Şanlıurfa Milletvekili Cevahir Asuman Yazmacı.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Küresel krizler nedeniyle bölge ülkelerde istikrarsızlık yaşanmasına rağmen Türkiye yeni yüzyılına rekorlarla devam ediyor. Ticaret Bakanlığı verilerine göre iki bin yirmi üç yılı ihracatımız geçen yıla oranla yüzde bir nokta sıfır altı artışla iki yüz elli beş milyar sekiz yüz dokuz milyon dolara ulaşarak Cumhuriyet tarihimizin rekorunu kırmıştır. Türkiye her alanda olduğu gibi ekonomi ve ihracat alanında da büyüyor. iki bin iki yılında otuz bir bin sekiz yüz elli beş olan ihracatçı firma sayısı iki bin yirmi üç yılında yüzde üç yüz otuz dokuz artarak yüz otuz dokuz bin sekiz yüz otuz, sekiz yüz otuza yükseldi. Bunlar bize yeter mi? Tabii ki yetmez. Durmak yok, yola devam. Sözlerimi tamamlarken Gazi Meclisimizde Genel Kurulu yöneten Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilimiz ve Şanlıurfa Milletvekilimiz Sayın Bekir Bozdağ'a karşı muhalefet milletvekilleri tarafından dün gerçekleştirilen